Psikolojik sağlamlık kavramı aslında kişinin bir takım ruhsal travmalara ya da bir takım stres faktörlerine hem tepki verme düzeyi, hem yanıt verme düzeyi, hem de bununla başa çıkabilme düzeyini anlatan genel bir kavram. Ve e, burada özellikle psikolojik sağlamlığı ya da dayanıklılığı yüksek olan bireylerin örneğin travmatik yaşantılardan daha düşük oranda etkilendiği ya da travmanın etkilerinin daha düşük oranda bir travma sonrası stres bozukluğu ya da depresyona yol açtığı söylenmektedir. Psikolojik dayanıklılık yapılan araştırmalarla da aslında geliştirilebilen ve daha yüksek oranda bir dayanıklılığın sağlanması mümkün olabilen bir durum olarak tanımlanıyor. Bunun için neler öneriyoruz? Öncelikle bir kere düzenli egzersiz yapmak. Hem kaygıyı azalttığı hem kişinin başa çıkabilme becerilerini geliştirdiği için önerdiğimiz önemli etkinliklerden biri. Sosyal aktivitelerimizi arttırmak, sosyal destek sistemlerimizi geliştirmek, aile, arkadaş, iş ilişkilerinde olumlu ilişkiler geliştirmek, kendimize zaman ayırmak, ihtiyaçlarımızı gözetmek, yorulduğumuzu, tükendiğimizi hissettiğimiz zamanlarda biraz durup yavaşlamak ve neye ihtiyaç duyduğumuza kulak vermek ve bu ihtiyacımıza yönelik belki dinlenmek, biraz yavaşlamak, kısa süreli molalar vermek tavsiye ettiğimiz psikolojik dayanıklılığı arttırmak için yapılabilecek metotlar.